Anne, iyi ki bu tacı almışız. Ben çok sevdim. Evet kızım, güzel durdu. Artık amcanın düğününde giyersin. Anne. Efendim kızım. Şey, biraz bahçede oynayabilir miyim? Tamam, oyna. Ancak saat altıda evde ol. Ödevlerim var. Hadi görüşürüz. Ben eve gidiyorum. Bir şey ister misin? Anne, popcorn yapar mısın bize, arkadaşlarla yeriz. Bakarım. Neyse, görüşürüz. Tamamdır. İlk olarak Pepper'ı çağıracağım. Şimdi zillerine basayım. Ding dong. Bu zil bir kez çalıyor. Sebebini anlamadım. Tekrar basacağım. Ding dong. Tekrar basacağım. Ding dong. Bir dakika ya. Bu ev iki kişilik. Yoksa Pepper diğer tarafta mı oturuyorlardı? Yoksa şimdi açardı. Bu ne ailesiymiş? <gasps> Eyvah! Burcuk ailesi. Ve o aile çok sinirli bir aile. Ah, kaçmalıyım. Kim geldi böyle? Uyuyordum tam da. Kim geldiyse hemen söylesin çabuk. Ah neyse. Bir daha zilimize basmayın. Çocuk musun nesin? Önümüze de tümsek kazmışsın sanki. Ah. Sanırım gitti. Ay çok yanlış basmışım ya ben. Şu taraf olacaktı. Ding dong. Son kez basayım yeter. Taşınmış olmasınlar. Ding dong. Aa, merhaba Maymuş. Merhaba Pepper, bahçede oynamak ister misin? Tamam. Annemler zaten evde değil, bir şey olmaz. Peki. Gel gidelim. Başkalarını da çağıralım. Örneğin Pati'yi, Pinky'yi falan. Tamam mı? Olur, tamam.
Dur onlar apartmandaydım. Ding dong. Ding dong. Kim o? Münevver teyze ben. Efendim yavrum. Pati gelebilir mi? Gelsin. Ben geldim. Hadi oynayalım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelmek zorundayım. Ee, üç dakikalık süre varmış telefonumda, anlayamadım. Her neyse. Ee, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizleri seviyoruz.